Merhaba değerli takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Her zaman söylediğim gibi Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Bugün değerli takipçilerim ne yapacak Fatma Hanım? Siz değerli takipçileriyle ne paylaşacak? Bugün yufkadan lahmacun yapacağız değerli takipçilerim. Çok pratik, çok basit ama lezzeti de bir o kadar şahane olan yufkadan fırında lahmacun yapacağız. Önceki videolarımda 2 veya 3 kere yanlış olmasın elimle yoğurup hamurunu kendim açmıştım. Lahmacun paylaşımım var önceki videolarımda. Bu sefer de dedim şöyle yufkayla YouTube'da gördüm, yapıyorlar. Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor diyorlar. Ben de bugün ilk defa deneyeceğim yufkayla değerli takipçilerim. Bugün işte yufkayla lahmacun yapacağız. Yapım aşamasına başlayalım. Tabii ben her zamanki gibi bir ön hazırlık yaptım. Tabii kıymamızı buraya aldık. Kıymamız burada. Bir yemek kaşığı domates salçam, bir yemek kaşığı biber salçam var değerli takipçilerim. Domatesim, diğer malzemelerim. Şimdi onları öne alıyorum. Bunları arkaya alıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Önce robotumuzda ne yapıyoruz? Şöyle bir bağ maydanozum var diye. Çok kullanmıyorum. Şöyle az küçük bir bağ. Ondan sonra biberlerimi koyuyorum. Biberlerimi de koyuyorum kenarına. Şöyle 4-5 diş sarımsağım var. Onları da içine atıyorum. Soğanımı böleyim. Şöyle 3 tane de küçük boy soğanım var. Onları da şöyle 4'e bölerek robotumuzun içine alalım. Şimdi domateslerimi de koyacaktım ama belki çekmez, bunları ayrı çekerim. Şimdi robotumda bunları çekeceğim değerli takipçilerim. Şöyle değerli takipçilerim. Çok da ince kıymıyoruz. Şöyle içine alıyorum kıymamı.
Şimdi domateslerimi koyacağım. Koymadım ki çok olmasın. Zorlamayalım robotumuzu. Bu domateslerimi değerli takipçilerim yazdan ben doğrayıp kabuklarını soyup dondurucuya atmıştım. Dondurucudan dışarıya aldım. Buzu çözüldü. Daha lezzetli oluyor. Yazdan dolabınıza koymuş olduğunuz domatesler. Şimdiki domateslere tad yok değerli takipçiler. Sera olduğu için tatsız oluyor. Şimdi onları robotuma koydum. Şimdi onları çekeceğim. Şu tabi robotumu oturtabilirsin. Heh, tamam. Şimdi evet, domateslerimizi de robotumuzdan çektik. Şöyle görüldüğü gibi. Onları da harcımın içine alıyorum. Şimdi bunu kenara alayım. Şimdi dediğim gibi bir yemek kaşığı biber salçası değerli takipçilerim. Şöyle içine aldım. Bir yemek kaşığı da dolu dolu normal salça, domates salçası. Şimdi domates salçam biberli. Onun için başka baharat belki çok acılı olur diye koymayacağım ama az bir şey pul biber atabilirim yine. Artık acılı olursa da sorun yok. Az bir şey pul biber attım. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Tuzsuz olmasın. Tuzumu ilave ettim. Şimdi robotumu buradan alıyorum şöyle kenara. Evet. Şimdi bunu yoğuracağız güzel. Yufkalarımız burada. Bismillahirrahmanirrahim deyip harcımızı, kıymamızı, domateslerimizi, diğer malzemelerimizi böyle yoğurmaya devam edelim. Evet sevgili takipçilerim, böyle harmanladım. Şimdi biraz bir çay bardağı ama hepsini kullanmayacağım. Şöyle bir önce dökeyim. Evet. Benim çay bardağım biraz büyük olduğu için yarısını kullandım. Şimdi onunla yağıyla da beraber yine harmanlayacağım. Bir de önemli olan harcınız kuru olmasın. Yufkaya sermekte zorluk çekmeyin. Hem de yumuşak olur lahmacunumuz. Evet değerli takipçiler.
Evet sevgili takipçilerim, lahmacunumuzun bir de konuşabilsem çok şeyler anlatacağım. Harcını, her şeyini koyduk, yoğurduk, kenara aldım şöyle. O böyle dinlensin. Bu arada da biz lahmacunumuzun sosunu yapalım. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı kaseme un koydum sevgili takipçilerim. Şöyle birazcık sıvı yağ ilave edeceğim. Hepsini ilave etmiyorum yine. Su ilave edeceğim. Suyumu da ilave ettikten sonra şimdi kaşığımı kenara alayım. Şöyle çırpıcımla yavaş yavaş sosumu çırpayım. Evet sevgili takipçilerim, şimdi fırın kağıdımı kesiyorum. Tepsimin altına yerleştireceğim. Ölçüsüne göre kestim diye düşünüyorum. Evet. Evet değerli takipçilerim, şimdi lahmacunumuzu yapmaya başlayalım. Yufkalarımız da çok güzel. Şöyle ortalıyoruz tepsimizi. Şu şekilde. Biraz o tarafa kalacak. Biraz şu kenarlara kalacak. Ortaladık. Şimdi sosumuzdan şöyle içine doğru yatırayım. Şimdi yapmış olduğumuz 2 kaşık un, birazcık sıvı yağ, sosumuzdan şöyle bir gezdirelim. Şöyle gezdirdik. Fırçamızla, fırçamı alayım. Şimdi fırçamızla şöyle bir yedirelim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Önce şu kenarı içe alıyoruz. Şöyle düzelte düzelte. Şimdi bu kenarı içe alıyoruz. Şöyle düzelte düzelte aldık. Şimdi şu kenarı içe aldık. Şimdi de bu kenarı içe alıyoruz. Şöyle tam denk geldi. Şimdi sevgili takipçilerim, harcımızdan şöyle bölüştürelim. Harcımızın yumuşaklığı güzel.
Evet. Şimdi böyle yufkamıza sırasıyla şu şekilde, çok güzel oldu harcımızın sıvılığı. Yaymamız kolay oluyor sevgili takipçilerim. Bu şekilde yayıyoruz. Fırınımı 200 derecede açtım. Isıtılmış bir fırına sürüyoruz. Tamamen 200 derecede ısıtılmış fırına süreceğiz. Niye? Taş fırında sürmüş gibi olacak, yani pişmiş gibi olacak. Bunlar ev fırını olduğu için biraz taş fırına ayarlıyoruz ısısını. 200 derecede tamamen ısınacak. 200 dereceye gelecek. Ondan sonra lahmacunumuzu fırına göndereceğiz. Şöyle bir parça daha alıyorum. Evet. Evet sevgili takipçilerim, lahmacunumuz hazır. Şimdi bunu dediğim gibi fırınımı açtım. 200 dereceye ayarladım. 200 dereceye ısısı geldiği zaman lahmacunumu hemen fırınıma süreceğim. Bir de şöyle bir krom kaseyle fırınımın en alt tabanına su koydum. O da pişerken böyle buhar versin. Lahmacun çok böyle kuruyup kıtır kıtır olmasın. Tam böyle kıvamında bir kıtırlık olsun diye. Şimdi fırınım ısınıyor. Isındıktan sonra lahmacunumu süreceğim. Diğer lahmacunlarımı da hazırlayacağım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Böyle evde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü artık dışarıda lahmacun yemek bir hayal oldu. Hemen ki 75 liraydı. Şimdi 100 olmuştur. Ne zamandır dışarıda yemiyoruz. Belki de tahminime göre 100 lira olmuştur. Şimdi 4 kişi bir lokantaya gitsen, dörder tane lahmacun söylesen, yanına da ayran söylesen şöyle 1 milyardan <laughs> uçağa çıkamazsın. Onun için biz ev hanımları artık evimizde yapalım. Hem temiz hem daha lezzetli yapıp yiyelim. Evet değerli takipçilerim. Evet, şimdi birinci lahmacunumuzu hazırladık. Kenara aldık. Fırınımız ısınıyor. 200 dereceye geldiği zaman hemen fırına süreceğim. Şimdi ikinci lahmacunumuzu hazırlayalım. Şimdi değerli takipçilerim, burada yapmış olduğum sosu belki anlamayanlar olur. Şimdi evde hamur yoğurup lahmacun yapıyoruz ya. Şimdi 2 kaşık un, biraz su, biraz sıvı yağ yufkaya seriyoruz ki elde yapılmış hamur lahmacun tadını versin diye. Onun için bu sosu yapıyoruz. Şimdi sosumdan yine yufkamı alıyorum.
Fırça yardımıyla yayalım. Şimdi bu unlu sosumuz aynı el açması hamur kıvamına getiriyor yufkamızı. O nedenle güzel oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bu ucunu içeriye alıyoruz. Şöyle kenarını çok içeri almadan şu şekilde şu ucunu da böyle yaptıktan sonra sevgili takipçilerim, şimdi bu kenarlara da yine şöyle sosundan sürebiliriz. Vay, yumuşak olması sebebiyle. Evet. Evet. Şimdi aynı şekilde harcımızdan önce harcımızı şöyle bir alt üst edelim. Çok da güzel oldu harcımız. Yine aynı şöyle kaşıkla koyuyorum. Bundan sonra yayacağım. Evet, fırınımız ısındı. 200 derecede ısıtılmış fırına şöyle bir krem kapa su koydum. Onu da en alt tabana yerleştirdim. Şimdi fırınıma attım. İkinci tepsimi de atıyorum. Şöyle onu en üste koyuyorum. Şimdi kapatıyorum pişince. Evet sevgili takipçiler, lahmacunlar sıcak sıcak alınıyor fırından. Oh! Şimdi şöyle bir koyalım. Ön sıcağı bir çıksın. Evet, şimdi lahmacunlarımızı ortadan şöyle bir kere bölüyoruz. Şöyle bir döndüreyim şimdi o taraftan da. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle altında göstereyim şöyle. Kıpkırmızı nar gibi kızardı. Yumuşaklığı çok muhteşem. Bak, esnek bir şekilde. Şimdi bunu Bak çok yumuşak. Hem çıtır çıtır. Bak sesi geliyor hem de yumuşak yani. Bak şimdi sese bak. Şimdi evet. Evet sevgili takipçilerim. Lahmacunlarımı kestim. Üst üste aldım. Şimdi servisimizi de yapalım. Şöyle bahçeden almış olduğum taze kıvırcıklarım. Onlardan şöyle bir de ortasına koyalım. Şöyle soğanlarımız tabi lahmacunun olmazsa olmazı soğanı. Şimdi soğanımızdan koyduk. Yine taze bahçeden maydanozlarımızdan şöyle koyalım. Şöyle domateslerimizden koyalım. Bir tane daha domates koyalım. Şimdi servisimizi yapıyoruz. Bak ne kadar güzel sarılıyor. Hiç endişe etmeyin olmaz diye. Şu sarılışı görüyor musunuz? Hem çıtır çıtır ses çıkartıyor hem de muhteşem bir şekilde sarıldı. Şöyle hayatım alabilirsin yakında. Şöyle. Yaz aylarında yaptığımız zaman ayranla tüketiyoruz. Şimdi kış olduğu için çayımızı demledik. Çayımız da dumanı üstünde. Garnitürlerimiz de hazır. Lahmacunlarımız da hazır. Bizlere afiyet olsun. Göz hakkı oluyorsa hakkınızı da helal edin. Değerli takipçilerim, sevgili takipçilerim, Fatma Hanım'ın bugünkü menüsünde yufkayda lahmacun vardı. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın değerli takipçilerim.